Evet arkadaşlar, Lazgin Kalı Hoca ben, Ezbersiz Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi beş A Y T Edebiyat serimizin üçüncü videosuyla birlikteyiz. Bir önceki videomuzda Karahanlı dönemi geçiş eserlerini işlemiştik. Bu videomuzda ise arkadaşlar çok önemli bir konu olan şiir bilgisini işleyeceğiz. Sizlerin çok korktuğu ama bu videoyu izledikten sonra çok rahat bir şekilde bütün soruları çözebileceğiniz bir video olacak. Beklemede kalmayın, izlemede kalın arkadaşlar ve hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Şiirin yapı unsurlarına baktığımız zaman arkadaşlar nazım birimi, nazım biçimi, asonans, aliterasyon, ölçü, kafiye, redif vesaire falan bunların tamamının kitaplarda detaylı bir şekilde açıklaması var. Siz açıklamalarına bakmayın arkadaşlar. Sadece böyle şekil olarak da bilseniz çok rahat bir şekilde soruları çözebilirsiniz. Nazım birimi üç şekilde karşımıza çıkıyor. iki dizeden oluşuyorsa beyit, dört dizeden oluşuyorsa dörtlük, üç dize ve daha fazlasından oluşuyorsa biz buna bent diyoruz. Bent ve beyit daha çok divan edebiyatında kullanılıyor. Dörtlük ise daha çok arkadaşlar halk edebiyatı ve İslamiyet öncesinde karşımıza çıkıyor. Nazım biçimi İslamiyet öncesi, İslami dönem, divan edebiyatı, halk edebiyatı, Yeni Türk edebiyatı birçok nazım şekli karşımıza çıkacak arkadaşlar. Ve biz bunların çoğunu da işleyeceğiz zaten başlık başlık. Asonans ve aliterasyon bizim için önemli arkadaşlar. Bununla ilgili Ö S Y M ara sıra sorular soruyor. Asonansta ünlü tekrarı vardır. Aliterasyonda ise ünsüz tekrarı vardır. Şimdi siz şunu diyebilirsiniz. Ya hocam biz tek tek ünlüleri nasıl tespit edeceğiz? Sizin tek tek ünlüleri tespit etmenize gerek yok. Ö S Y M size soru sorduğunda tekrar en fazla tekrar edilen ünlüyü ya koyu bir renkle verecek size ya da altta açıklamasını verecek. Siz zaten açıklamayı okuduğunuzda şiiri okumanıza gerek yok. Direkt cevabı asonans diye işaretleyeceksiniz. Yani siz tek tek A'ları tespit etmeyeceksiniz. İ'leri tespit etmeyeceksiniz Ö S Y M'nin sınavlarında. Zaten ya koyu renkle verilecek size bu harfler ve yahut altta hemen şiirin altında bir açıklama verecek. Siz de çok rahat bir şekilde çözeceksiniz. Bakın A ünlüleri tekrar edilmiş. Dolayısıyla asonans. S ünlüleri, Samsun'un S'si ünsüzleri tekrar edilmiş. Dolayısıyla biz buna da aliterasyon diyoruz. Hece ölçüsü arkadaşlar daha çok dörtlüklerde karşımıza çıkıyor ve halk edebiyatında kullanılıyor. Aruz ölçüsü daha çok beyitlerde karşımıza çıkıyor ve e, divan edebiyatında kullanılıyor. Serbest ölçü ise daha çok yeni Türk edebiyatında karşımıza çıkıyor. Şu tabloyu tek tek anlatmayacağım arkadaşlar. Zaten bu başlıkların tamamını biz önümüzdeki videolarda işleyeceğiz. Sadece şöyle bir şekil olarak bakabilirsiniz. Hani ne bileyim yarın öbür gün e, denemede karşınıza çıkabilir. Abuk subuk sorular zaten çok fazla karşınıza çıkacak. İşte hangisi aşık edebiyatının nazım şekillerinden birisi değildir? Ö S Y M hayatta böyle bir soru sormaz. Ö S Y M direkt bir tane koşma verir. A şıkkı koşma nazım biçimiyle yazılmıştır. B şıkkı on bir L C ölçüsüyle yazılmıştır. C şıkkı redif ve kafiye kullanılmıştır. Bu şekilde karşınıza çıkar. Yani gelip de direkt olarak hangisi tekke tasavvuf edebiyatının nazım şekillerinden, nazım türlerinden biridir ya da değildir diye bir ifade gelmez. O sadece soru bankalarında ve deneme sınavlarında karşınıza çıkar arkadaşlar. Onun için şu tabloyu çok fazla ben uzatmayacağım. Direkt olarak şiirin en önemli yapı unsurlarından birisi olan redife geçmek istiyorum arkadaşlar.
Bakın, redif bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü siz redifi bulduktan sonra kafiyeyi de bulmuş olacaksınız. Şiirde her zaman öncelik redifindir. Redif bulunduktan sonra üstünü kapatıyorsunuz. Ondan sonra sizin kökte kalan ses benzerlikleriniz arkadaşlar sizin için kafiye olacak. Bakın, mısra sonlarında şu ifade çok önemli. Bakın, mısra sonlarında bulacaksınız. Redifi kafanıza göre bulamazsınız. Şiirin her zaman son kelimesi ya da son iki kelimesi ya da son üç kelimesidir. Bazen cümle şeklinde de olabilir. Burası komple de redif olabilir. Onun da örneklerini burada birazdan vereceğim. Mısra sonlarında kafiyeden sonra gelen anlam ve görev bakımından aynı olan ek, ses ve sözcük benzerlikleridir arkadaşlar. Yani buradaki isimse buradası da isim olmak zorunda. Burada fiilse buradaki de fiil olmak zorunda. Burada geniş zaman eki ise buradaki de geniş zaman eki olmak zorunda. Eğer diyelim ki buradaki acak ecek eki gelecek zaman eki anlamında kullanıldıysa, buradaki ise sıfat fiil eki anlamında kullanıldıysa burada redif olmaz. Çünkü redifte görev ve anlam bakımından aynı olması gerekiyor. Dolayısıyla burası gelecek zaman acak ecek eki ise buradaki de gelecek zaman acak ecek eki olmak zorunda. Hemen başlayalım. Bir gün doğup can veren altın kelebekler, sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller. Bakın, son kelimemiz kelebekler. Son kelimemiz güller. Kelebekler sözcüğünü ve güller sözcüğünü en sade şekline kadar indireceksiniz. Sade şeklin dışında kalan bütün ek ve sözcükler rediftir. Kelebekler sözcüğünü kele kadar getiremeyiz. Çünkü kellikle kelebek arasında bir ilişki yok. Dolayısıyla sadece kelebeğe kadar getirebilirsiniz. Güller sözcüğünü güğe kadar getiremezsiniz. En anlamlı sade şekli güldür. Gülde durduracaksınız. Altı çizili sözcük dışında kalan eklerimiz ise arkadaşlar bizim için ne oluyor? Redif oluyor. Çünkü kelebeklerdeki larler eki çokluk eki, güllerdeki larler eki de arkadaşlar çokluk eki. O zaman ne diyoruz? Ler eki rediftir. Burada kafiye olmaz. Niye? Çünkü buradaki larler eki çokluk eki, buradaki larler eki de çokluk eki. Eğer buradaki çokluk eki, buradaki şahıs eki olsaydı o zaman redif değil de kafiye var diyecektik. Hemen bir alttakine gelelim. Bakın. Su. Kelime şeklinde de olabilir. Bakın bu ek halinde redif. Bu ise arkadaşlar sözcük halinde redif.
Bu ise ek halinde redif. Buraya geldiğimizde bakın karanlıkları karanlıkları ikisi de yazılış ve anlam bakımından aynı arkadaşlar. Dolayısıyla burası komple artık bizim için redif oldu. Ama durmuyoruz, devam ediyoruz. Mesela buradaki su, su çare köktür, ot köktür. O zaman artık suda durdurmamız gerekiyor. Ama burada durduramayız. Çünkü karanlık karanlık durduramazsın. Çünkü kökümüz vermek, kökümüz sermek. Vermek de fiildir, sermek de fiildir. Verin karanlıkları, serin karanlıkları arkadaşlar. Bakın burada altı çizili sözcük dışında kalan bütün ekler bizim için nedir? Yani in karanlıkları rediftir. Nasıl rediftir? Hem ek hem sözcük halinde redif. Bakın burada ise arkadaşlar bana seni, gerek seni, bana seni, gerek seni arkadaşlar. Bu da cümle halinde, cümle şeklinde redif. Başa dönmek gerekirse en kolayı cümle şeklindeki redif arkadaşlar. Şöyle ifade etmek istiyorum. Cümle şeklindeki redif en kolayı. Çünkü niye? Bana bana, seni seni, gerek gerek, seni seni. Aynı. Herhangi bir değişiklik yok. O zaman anlam ve görev bakımından aynı sözcüklerden oluşuyor. Cümle halinde redif bu şekilde. Bakın karanlıklara redif deyip durar durursanız hata yapmış olursunuz. Çünkü niye? Eğer bir sözcük birinci dizede ve ikinci dizede aynı anlamı taşıyorsa ve aynı sözcük kullanılıyorsa bilin ki orada bir tehlike vardır. Hemen aynı sözcüğü yuvarlak içine alıp redif deyip bırakmayacaksınız. Çünkü niye? Hala devam edebiliyoruz arkadaşlar. Bakın vermek kökümüz, sermek kökümüz. Kökü tespit ettikten sonra kökün dışında kalanların tamamı redif oluyor. Burada ise arkadaşlar kökümüz çare, kökümüz ot. Birbiriyle ilişkili olmadığı için artık biz buraya kadar getiremiyoruz. Dolayısıyla suda bırakacağız. Buraya geldiğimizde kelebek sözcüğünü kele kadar getiremiyoruz. Çünkü kelle kelebek arasında bir ilişkili, ilişki yok. Dolayısıyla kelebek kökümüz, gül kökümüz. Larlar da redif. Ek halinde redif, sözcük halinde redif. Hem ek hem hal, ek, hem ek hem sözcük halinde redif. Buradaki ise arkadaşlar cümle şeklinde olan redif karşımıza çık- çıkıyor. İki tane önemli not verdim burada arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edelim. Bakın. Az önce, yani videonun başında ben size redifle ilgili bir şeyler anlatırken şunu demiştim. Demiştim ki eğer buradaki acak ecek eki gelecek zaman eki ise, ikinci dizedeki ise sıfat fiil eki ise orada redif yoktur. Kafiye vardır. Bakın burada çok güzel bir örneği var. Şimdi bu sınavda çıksa hepiniz larler ekini direkt olarak redif alacaksınız. Ama hata yapmış olursunuz. Niye? Çünkü kart sözcüğü isimdir.
Başlamak sözcüğü fiildir. Dolayısıyla siz burada kart sözcüğünü isimden alırsınız. Başlamağı ise fiilden alırsınız arkadaşlar. O zaman burada larler eki var. Burada ise arkadaşlar R eki var. Dolayısıyla buradaki larler eki çokluk eki değildir. Baş isim kök. Baştan başlamak isimden fiil yapım ekidir. Kart isim köktür. Larler eki ise arkadaşlar çokluk ekidir. O zaman ne diyoruz? Burası çokluk eki ise burası da çokluk eki olmak zorunda. Demek ki neymiş? Burada redif yok. Nedeni neymiş? Birinci dizedeki larler eki iken ikinci dizedeki R ise arkadaşlar geniş zaman ekidir. Diyelim ki larler eklerini karıştırdın. Hemen şuna dön. Kart isim kök, başlamak fiil kök. İsim ve fiil varsa anlam ve görev bakımından aynı olabilir mi? Olamaz. O zaman ne diyeceğiz? Larlar burada neymiş? Kafiyeymiş. Hatta üç tane ses benzerliği olduğundan dolayı da zengin kafiye. Gözmüş, sazmış, izmiş. Köke kadar getirelim. Göz, saz, iz. İzmek diye bir şey yok, isim. Sazmak diye bir şey yok, isim. Gözmek diye bir şey yok, isim. Tamam. Kökün dışında kalanların tamamı rediftir. E şimdi siz diyeceksiniz ki ekran başındakileri. Ya hocam biz tamam yukarıdakini anladık. İsimse isim, fiilse fiil. E buradakilerin tamamı isim ama muş, mış, miş var. Nasıl o zaman ses benzerliği olacak? Hemen tespitini şu şekilde yapıyoruz. Gözmüş derken ek fiildir. Sazmış derken mış miş ek fiildir. İzmiş derken ek fiildir. O zaman ne diyeceğiz? Mışlar rediftir. Şunu sakın unutmayın. Eğer burada gelecek zaman eki acak varsa, burada da gelecek zaman eki ecek varsa hiç fark etmiyor. Redif kabul edeceksiniz. Çünkü her ikisinde de gelecek zaman ekidir. Ama eğer burada gelecek zaman eki varsa, burada sıfat fiil eki varsa o zaman o kesinlikle kafiyedir. Bakın yukarıdaki örneğe, kartlar sözcüğündeki kart isimdir. Başlar sözcüğündeki başlamak fiildir. Ama çoğunuz sınavda sınav heyecanından dolayı yüzde doksanınız lar ler ekini direkt redif olarak alacaktınız. Yanlış. Burada redif yoktur arkadaşlar. Sadece kafiye vardır. Burada ise bazı arkadaşlar şöyle bir hata yapıyor. Gözmüş, sazmış, izmiş.
Hocam diyor ben diyor köke kadar indirdim. Tamam ama kökün dışında mış miş muş müş var. E hiçbiri birbirine benzemiyor. Ben niye redif diyeyim ki? Görevine bakacaksın. Ek fiil, ek fiil, ek fiil. O zaman ne diyeceğiz? Görev bakımından ek fiil olduğundan dolayı burada redif vardır. Hatta birazdan kafiyeyi de işleyeceğiz arkadaşlar. Z'ler de tek ses benzerliği olduğundan dolayı yarım kafiye. Yani aslında altı çizili sözcükte iz, saz, gözde yarım kafiye var. Muş, mış, mişte ise redif vardır arkadaşlar. Bir sonraki videomuz kafiye olacak. Hemen takipte kalın arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden bir sonraki videoya geçiyoruz. Kendinize iyi bakın.